Ramot, oğlum bak kurban olduğum bak evindesin artık. Ha? Hadi ait olduğun yerdesin hadi kendine gel. Ya şu H iki O'ların bir defet ya vücudundan. Ha? Ya sen bir kova suyla yıkılacak adam mısın Ramot? Kurban oldum. Hadi oğlum, hadi yavrum. Bak Taner amcanla sana söz veriyorum. Sana böyle su geçirmez bir zırh yapacağız. Tamam mı oğlum?
Ramazan abi, Asuman neredesiniz siz? Buna ne oldu?
Bu mu? Doğru konuş bununla. Ramot, onun bir adı var. Bir ruhu var onun. Zaten incittiler yavrumun ruhunu.
Vah vah. Travma yaşadı desene. Psikoloğa falan götürseydiniz.
Kız pırasa saç. Doğru konuş. Allah Allah. Şuna bak. Bu senin yeğenin yeğenin. Ne biçim konuşuyorsun onunla? Bu bizi ta nerelerden kurtardı geldi biliyor musun sen? Haberin var mı senin?
Vallahi şaşıracaksın ama ben de aynı düşüncedeyim. Ne yapalım şu sobayı falan biraz harlayalım. Ya da şey bir fön makinesi getirsene ya.
Heh, dur ben getireyim onu hemen.
Hadi sen de sobayı harla ha.
Getirdim. Bak şunu al şöyle.
Anne, baba dönmüşsünüz.
Ha şunu şey yapalım şimdi.
Oğlum şunu tak bakayım sen. Tak bakayım şunu. Ha. Tak Filiz'e hadi oğlum. Hadi tak.
Ha, Asuman ver şu üstleri üstleri ver. Dur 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 ver.
Şuraları.
Ne oluyor ya burada? Anne, baba, neredeydiniz siz kaç gündür?
Ay oğlum bir sürü şey oldu. Neyse şey sonra anlatırım da ben. Ramazan Hı? Ne yapsak biraz şuralara doğru mu tutsak?
Ben kime ne anlatıyorum ki?
Ya yok bu böyle olmayacak ya. Sizin buna bir Taner'le falan bakmanız lazım. Yoksa iyice bozulacak yani.
Allah haklısın galiba Asuman.
Mete nerede?
Odasına gitti.
Ha, kız örgülü. Vallahi tam zamanında geldin ha. Gelsene şuna bak. Her yeri su aldı bunun ya. Bu devrelerinin var ya tam ortasından yazılımına neyime baksana. Gelsin kız. Hadi kız.
Abla benim şu eski telefonum vardı. O nerede biliyor musun?
Yok ben ne bileceğim Filiz. Anneme sor diyeceğim de o da şimdi dışarıda. Gelir birazdan.
Filiz. Hayırlı olsun canım. Vallahi biz yetişemedik ya. Başımıza bir sürü şey...
Yok Asuman abla ya önemli değil. Açıklamana gerek yok. Daha önemli işleriniz vardır kesin.
Kız örgülü sen bize alındın mı? Vallahi işimiz vardı bak. Yemin ediyorum yetişemedik. Vallahi zor durumda kaldık ya. İnanmıyorsan bak Ramot'a sor.
Filiz bir konuşsaydı.
Ben bir konuşayım.
Veysel'im ne iyi ettin de bu köpekleri aldın. Çocuklar o kadar sevindi ki.
Ailemiz genişliyor Cemilem. Çocuklar mutlu olsun da gerisi önemli değil.
Durun, sakın onları yemeyin. Zehirlenirsiniz maazallah.
Ya dede biz yemeyeceğiz. Köpekler için getirdik.
Bana bakın, çok beslemeyin ha. Onun bir ayarı var. Çatlar köpekler sonra bak. Obez olurlar, diyetleriyle uğraşırsın.
Ben ne kadar vereceğimizi biliyorum baba, o iş bende.
Aferin benim güzel kızıma. Bana bakın. Bunları yürüyüşe çıkarma işi sizde. Bunların bütün eğitimleri sizde. Bu size büyük bir sorumluluk. Tamam? Bir cana baktığınızı asla unutmayacaksınız. Birbirinize yoldaş olacaksınız.
Sağ ol baba.
İyi ki varsın baba, seni çok seviyorum.
Ya canım benim, gel. Hadi bakalım, hadi besleyin.
Ee, siz de köpekleri çok severdiniz. Kedilerden sonra en çok köpekleri severdiniz. Hey gidi günler, hey. Ya insanın anıları nasıl da birbirine benziyor. Galiba insanın fıtratı birbirine benziyor. Gel.
Babam haklı Cemile. Allah ben de babam beni üzdüğü gibi üzüyordum yavrularımı. Ben yaş aldıkça rahmetliye benzemeye başladım ya. Ya fark ediyorum ya, huyum benzemeye başladı. Ne bileyim, yaptığım işi onun gibi yapıyorum. Bazı tepkileri onun gibi veriyorum.
Veysel, sen baban değilsin. Sen benim Veysel'imsin. Sen benim bütün dualarımı kabulüsün. Hem sen bir hata yaptığında özür dilemesini biliyorum. Telafi etmesini biliyorum. Suçlama artık kendini.
Sağ ol gülüm. Ya aslında rahmetliyi de suçlamamak lazım. O da kendine göre iyi bir babaydı yani. Ya düşünsene, o kadar çocuk kaybetmiş. O kadar üzüntü, o kadar acı. Ya kim olsa korkardı sevmeye, sevilmeye.